Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Halil artık Alper'in sonunu getirsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Songül'ün ise artık kötülükleri hepsi ortaya çıksın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil Zeynep'i yıkıntıların arasından kurtarmayı başaracak ve son anda Zeynep'i hastaneye yetiştirdikten sonra Zeynep Halil sayesinde yaşama tekrar tutunacak ve Halil artık Zeynep'e bir şey olmaması için elinden geleni yapıp onun başından bir saniye bile ayrılmayacak. Ve Songül Halil ile Zeynep'in birbirlerine yakınlıklarını gördükçe deliye dönecek. Ve Halil en son Zeynep'le konuşup ailesine ve kendisine haksız yere suçladığını ve eziyet ettiğini Zeynep'e söyledikten sonra Zeynep her şeyi hatırlayınca Halil'i yanından gönderecek. Çünkü bu başına gelenlerden her zaman Halil'i sorumlu tutacak ve en son konağa döndükten sonra artık Alper'e karşı daha yakın olmaya başlayacak. Ve Halil bu ikilinin birbirlerine yakınlıklarını gördükçe kıskançlık krizleri geçirecek ve canı çok yanacak. Fakat asla Zeynep'i kimseye yar etmemek için çok savaşacak ve yeni bölümlerde artık Alper'in de kötülükleri ortaya çıktıktan sonra Halil Alper'e gereken dersi verecek ve onu konaktan gönderecek ve Zeynep'in kendisini affetmesi için elinden geleni yapıp onu bir saniye bile yalnız bırakmayacak. Çünkü Halil'in tek amacı geçmişte yaptıklarını unutturmak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.